Valorant Online'den herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ee, bu kanalımızın ilk Valorant videosu olacak arkadaşlar. Bu video rehber tadında olacak. İlk birkaç videomuz özellikle rehber tadında olacak. Ee, Sova ile Ascent'te Double Shock Dart kombolarını göstereceğim arkadaşlar size. Double Shock Dart'ta e, çifte şok oku diyebilirim yani. Aynı anda şok oklarımızın aynı yere düşmesini sağlayacağız bu kombolarıyla. Şimdi ilk line-up'ımıza geçelim arkadaşlar. İlk line-up'ımız için şurada bariyerler kapalıyken e, pazar çıkışından, e, market çıkışından pardon. Market mi pazar mı artık ne deniyorsa buraya.
Şurası.
Aynen pazar deniyormuş. Market, pazar her şey diyorlar. Marketin tam şuradaki çıkışından tam olarak burada short'u ve midi kesen adam varsa bunları düşürmenizi sağlayacağım bu konvoy ile. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak tam olarak şu köşeye geliyoruz arkadaşlar. Burada aim'imizi en aşağı getiriyoruz. Tam şunun köşesine aim'imizi koyuyoruz. Şu şekilde tam köşesine aim'imizi koyduk, tamam mı? Ondan sonra bu aşağıdaki barlardan var ya, şu barlardan soldakinin altını şunun tam ortasına getiriyoruz arkadaşlar. Ve bir sekmeyle atıyoruz. Şimdi bir sekmeyle attığımızda gördüğünüz gibi tam olarak buraya gelecek arkadaşlar. Buraya e, düşecek ve buradaki adama doksan hasar verecek arkadaşlar. Tam olarak ortasında duruyorsa. Şimdi biz bu düşerken arkasından bir tane daha yollayacağız arkadaşlar. Onu da hemen şu şekilde aynı yere geliyoruz. Aynı anda düşmeleri için hemen şu şekilde bu sefer sağdaki e, kliği base alacağız arkadaşlar. Sağdaki kliğin üstünü, üst tarafını bu sefer tam olarak şunun üstüne getirip hiç sekmesiz, yani hiç charge'sız atıyoruz arkadaşlar bunu. O da aynı şekilde gördüğünüz gibi buraya düşüyor. Şimdi bunları hızlı bir şekilde yaparsak bakalım nasıl bir görüntü sağlayacak bize. Şimdi tekrar şuraya geldim. Ee, tam şuraya nişan aldım. Bariyerler açılır açılmaz bunu yolluyorum. Bu bir.
Şok oku.
Bu da iki. Gördüğünüz gibi aynı anda düşüyor arkadaşlar ve buradaki adam yüzde doksan dokuz ölüyor. Eğer şurada köşede filansa da sakat kalıyor arkadaşlar adam. Ee, yani bayağı bir hasar vurursunuz arkadaşlar bu line-up'larla. Şimdi diyelim ki e, siz midde oynayacaksınız arkadaşlar ve aynı yerden adamın sürekli pushladığına eminsiniz.
Şurası.
Buradan sürekli adamın pushladığına eminsiniz. Onun içinde bir tane line-up var arkadaşlar. Şimdi şu şekilde tam şu köşeye dikkat edin arkadaşlar. Şimdi duvarın bu köşesine dikkat edin, tamam mı? Tam o köşesini şurasıyla hizalayacağız. Şuranın duvarıyla hizalayacağız. Arkamızı tamamen duvara verip şu şekilde geliyoruz arkadaşlar. Şimdi tam orası hizalandı gördüğünüz gibi. Hizalandığında line-up yerimiz hazır. Bizim konumumuz tam olarak olacak arkadaşlar. Şimdi bu sefer soldaki barın üstünü kullanacağız ikisinde de. İlki için tam olarak şu köşeye, tam olarak şuraya bunun üstünü getiriyoruz ve bir barda atıyoruz arkadaşlar.
Şok oku.
Bir barda atınca şu şekilde göstereyim, gördüğünüz gibi tam olarak buraya geliyor.
Şurası.
Şimdi diğerini, e, diğeri için tekrar kendimi nişanlıyorum. Bu sefer de şurada kaya var. Uçan bir kaya var arkadaşlar. Tam olarak onun üstü. Hiç germesiz atıyoruz. Ay atamadım, pardon.
Altı sanırım nişanlayamadım. Aynen. Tam şuraya gelip hiç germesiz atıyoruz arkadaşlar. Galiba daha demin alt tarafı nişanlayamadım. O da gördüğünüz gibi buraya düşüyor. Şimdi e, hızlı bir şekilde ikisini arka arkaya atmayı göstereceğim. Tam olarak buraya kendimi sıfırladım gördüğünüz gibi. Eğimi yukarı kaldırdım. E, bariyerler açılır açılmaz
Şok oku.
şu şekilde yolladım. İkisi de gördüğünüz gibi buraya düşüyor.
Şurası.
Yani ben bunu kullanmanızı daha fazla tavsiye ederim.
Şurası.
Neden diye soracaksınız. Şok okları yukarıdan adamın üstüne gelirse illa sizin karşınıza denk gelmiştir muhtemelen. Yukarıdan bir şekilde aynı bu şekilde line up atarsanız şok oklarının gelirken sesi duyuluyor arkadaşlar. Ee, azıcık da temkinli bir oyuncuysa bunun sesini duyar ve çekilir. Buraya atacağınızı fark eder yani.
Şurası.
Bundayken daha az duyuluyor. Tepki verme süresi insanın, adamın daha az çünkü bu oklar daha hızlı geliyor arkadaşlar onun üstüne. Tepki verme süresi daha az oluyor yani. O yüzden yani buradan kullanmanızı tavsiye ederim şuradansa, ama yapacak bir şey yok.
Şurası.
Yani buradan da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. İkisi de aynı yere gidiyor sonuçta. Düşük elolardaysanız hiç fark etmez. Yüksek elolardaysanız özellikle buradan kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi de e, B'ye bir rush var diyelim arkadaşlar. Rush'ı, e, rush'ı kesmeyi göstereceğim size. Rush kesmektense daha çok e, yani şuradan şu şekilde gelen adamı öldürmeyi göstereceğim şok oklarıyla birlikte. Şimdi bu şok oklarını atmak için tam olarak şuraya kendimizi nişanlıyoruz arkadaşlar. Sıfırlıyoruz. Şimdi e, yükün Y'yi gördünüz mü arkadaşlar? Bu yük yazıyor. Y'sini tam olarak şuraya nişanlıyoruz. Tam şunu şuraya nişanlıyoruz. Şuradan e, yukarıdan mouse şeyi de e, nişargahı da hedef alabilirsiniz arkadaşlar bunun için. Tam olarak şu şekilde nişanlıyoruz. İki sekme full bar atıyoruz.
Şok oku.
Bu iki sekme full bar da tam olarak şu şekilde buraya geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunun ikincisini de göstereyim. Şurada bir tane pano var arkadaşlar. Panonun en soluna nişan alıyoruz ve hiç sekmesiz, hiç barsız tak diye atıyoruz.
Şok oku.
Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya düşüyor. Şimdi bunları hızlı bir şekilde atalım. Ee, yükün Y'sini tam olarak buraya nişanladım. Full iki sekme iki bar.
Şok oku.
Gösteremedim ama gördüğünüz gibi şu şekilde. Hatta şöyle atayım daha iyi olacak sanki. Daha kolay göstereceğim gibi hissettim. E ile atacağım bunları.
İleriyi tarıyorum. Görüş sağlıyorum.
Sonuç olarak sekmeleri aynı. Gördüğünüz gibi ikisi de buraya düşüyor ve buradaki adam yüzde yüz bir şekilde ölüyor arkadaşlar. Kaçarı yok. Yani ölmemesi için şöyle filan gelmesi lazım. Ki böyle gelse de inanılmaz bir hasar yiyor arkadaşlar, emin olun. Ee, oyun başlarında özellikle pistol roundlarında arkadaşlar inanılmaz derecede güzel bu line-up'lar. Tutturursanız valla iki üç okla, iki okla penta bile alırsınız arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ace bile atarsınız yani. Özellikle e, pistol roundlarında B çok fazla geliyorlar arkadaşlar. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Harika bir line-up.
Evet, bu seferki şok okumuz A'da arkadaşlar. A'da plant engelleyici bir şok okumuz var. Şimdi e, hepiniz yaşamışsınız arkadaşlar bu senaryoyu. Oyuncular genellikle buradan short kapısını kapatırlar ve tam olarak buraya yatar plantlerler. Yani şurada vesaire plant diyen çok az insan vardı. Belki bazen de burada plantlerler arkadaşlar. Ama genel olarak bu e, elektriğin arkasında plantlerler. Ya şuraya otururlar ya buraya otururlar. Bir şekilde burada plantlerler arkadaşlar. Basic plant yeri burası. Şimdi buraya bir şok oku atmayı göstereceğim arkadaşlar ben size. Ee, ama şöyle bir şey var ki bu şok oku biraz zor bir şok oku arkadaşlar. Ee, bu şok okunu atmak için ilk olarak buraya tamamen sıfır bir şekilde geliyoruz arkadaşlar. Elimize drone alıyoruz. Ee, şey pardon, elimize şok okunu alıyoruz. Şimdi drone'un sol yuvarlağı tam olarak şuraya gelecek şekilde kaldırıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde de haritada e, şeyde H U D'umda göreceksiniz arkadaşlar. H U D'la atacağız bu şok okunu. H U D'un, e, drone'un H U D'unun solunu buraya geliyoruz ve iki sekmeli atıyoruz. Bu da tam olarak buraya düşüyor arkadaşlar. Bu ilk şok okuydu. Şimdi bunu atar atmaz, hatta bunu direkt hızlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi oraya nişanlayayım ben bunu. Bunu atar atmaz
Şok oku.
buraya geliyoruz. Elimize şok okunu alıyoruz.
Şok oku.
Diğerini bu şekilde yolluyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi aynı anda düşüyor sayılır arkadaşlar. Yani buraya spike kuran birinin yaşamasına imkan yok. Şimdi diğerini nasıl attım onu göstereyim. Şurada bir bulut var arkadaşlar. Bu bulutun üstüne eğiminizi getirip, yani bu çok kolay. Direkt tak diye bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bu oraya düşüyor. Yani bunu hızlı yapmanız lazım ama arkadaşlar. Yani şu şekilde daha da yavaş yavaş pratiklendirebilirsiniz arkadaşlar bunu.
Şok oku.
Bunu atıp koşup bunu attınca gördüğünüz gibi aynı anda düşüyor arkadaşlar ve burada plant alan oyuncu yüzde yüz bir şekilde eğer burada alıyorsa plantini ölüyor arkadaşlar. Şimdi bu size biraz zor geldiyse, yani buradan buraya koşmak vesaire size zor geldiyse, bunun tam olarak buradan, yani ikinci attığımız şok okun ol-, olduğu yerden de atılışı var arkadaşlar. Hiçbir yerde oynama, yani buradan buraya koşmadan direkt buradan da açılışı var. Ee, bunun için eğiliyoruz arkadaşlar buraya gelip şunun tam ortasında hafif soluna tam buraya nişan alıp bir sekmeyle atıyoruz.
Şok oku.
Şimdi bunu gördüğünüz gibi tam olarak buraya düşüyor arkadaşlar. Yani buradan atmaktansa buradan da atabilirsiniz aynı şekilde. Buraya geliyoruz. Bunu bir sekmeyle atıyoruz.
Şok oku.
Diğerini de aynı söylediğim gibi hiç germesiz buradan atıyoruz. Bu da aynı şekilde buradaki plant alan oyuncuyu vuruyor arkadaşlar. Yani buradan da atabilirsiniz ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum çünkü daha havalı ya.
Şurası.
Yani buradan koşuyorsunuz vesaire, bence daha havalı. Ben de sizin yerinizde olsam bunu kullanırdım ki ben bunu kullanmayı tercih ediyorum ama durumdan duruma değişir tabi.
Şurası.
Eğer e, A oynuyorsanız ve Heaven'da kaldıysanız, Rush'ı duyduysanız hemen buraya gelip şu şekilde eğiminizi çalıp, eğilmeniz çok önemli bu arada burada. Eğilip Şu şekilde hızlı hızlı yollayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı anda düşüyor. Hatta diğerinden daha hızlı bile düşüyor arkadaşlar bu. Yani A'da oynuyorsanız bunu yapabilirsiniz. Evet, gelelim arkadaşlar B'den A'ya shock dart atmaya, double shock dart atmaya. A'nın da tam olarak şuraya atacağız arkadaşlar. A'da da tam olarak buraya atacağız. B pazarın içinden. Şimdi bunun timingi nasıl arkadaşlar? Hemen onu söyleyeceğim. Yani adamlar gelip burayı checkledikten sonra yani bu orbu alıp buradan gelirken tam olarak bu shock dart düşüyor arkadaşlar. Hemen gösterelim nasıl olduğunu. Şimdi pazarın içine geliyoruz arkadaşlar. Tam olarak şuraya, bunun köşesine geliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi üçe ayrılmış bir tane uzun bir dikdörtgen var arkadaşlar. Tam olarak şuraya, bunun buraya denk getiriyoruz arkadaşlar. Yani üçüncü kısmın başını denk getiriyoruz ve full bar bir şekilde atıyoruz arkadaşlar.
Şok oku.
Şimdi bunu full bar bir şekilde atınca arkadaşlar tam olarak şuraya düşecek.
Şurası.
Gelsin bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tam olarak buraya düştü arkadaşlar.
Şurası.
Şimdi ikinci versiyonunu, yani double shock dart adı üstünde, ikinci versiyonunda tam olarak aim'imizi buraya nişanlıyoruz. İki barda atacağız arkadaşlar ama ilkini attıktan sonra dört saniye içinden saymamız lazım arkadaşlar. İsterseniz ilkini atalım, dört saniye içimizden sayalım, bakalım ne oluyor. Şimdi ilkini şu şekilde full gerip arkadaşlar atıyorum. bir, iki, üç, dört deyip diğerini gerip iki sekme bir şekilde atıyorum arkadaşlar.
Şok oku.
Gördüğünüz gibi geliyorlar ve aynı anda düştüler arkadaşlar. Buradaki oyuncunun yaşamasına imkan yok. Buradaki rush'taki üç kill, dört kill, beş kill, beş kill bile alabilirsiniz arkadaşlar. Yani buradan shift'te şu şekilde geliyorlarsa veya orba alıp adam koşuyorsa timingle bunu yiyor arkadaşlar. Her türlü ölüyor. Yani burada şöyle bir şey var. Takımınızın buradan piklememesi lazım. Eğer piklerse buradaki adamları korkutabilir arkadaşlar. Yani arkadaşlarınıza söylersiniz, biraz daha safe oynayın A'da dersiniz. Yani e, side içinden piklerler ki bu da karşı takıma biraz e, şey olur. İsmi neydi? Özgüven verir. Onlar da buraya piklemeye gelirken şurada sizin shock dartlarınızla ölürler.
Şurası.
Evet, çok fazla defans taktiği verdiğimi farkındayım. Biraz daha atak taktikleri vereceğim arkadaşlar. Şimdiki line-up'ımız tam olarak şurada pusan adam için arkadaşlar.
Şurası.
Burada pusan adamı direkt olarak öldürebilirsiniz. Şu şekilde e, garaja bakıyorsa yani.
Şurası.
Burada pusan adamı direkt olarak öldürebilirsiniz. Gelelim line-up nasıl atılıyor. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir tane gider borusu gibi bir şey var arkadaşlar. Bu gider borusunu hedef alacağız. Gider borusundan bir, iki, üç. üç sekme aşağı geliyoruz. Aim'imiz tamamen aşağıda. Tam olarak bunun ortasına nişanlıyoruz arkadaşlar. Line-up'ımızı tam olarak bu noktadan atacağız. Şimdi şuradan arkadaşlar yukarıdan sayın üçüncü sekmeyi nişan alacağız. üçüncü sekmeyi drone'umuzun soluna denk getiriyoruz. Sol yuvarlağına denk getiriyoruz arkadaşlar. Bir tane sekmeyle iki bar doldurup atıyoruz arkadaşlar.
Bu iki bar doldurup atınca gördüğünüz gibi tam olarak şuradan sekiyor ve buraya geliyor.
Şurası.
İlk şok dartımız bu arkadaşlar. Şimdi bir de diğerini göstereyim. Tabii ki de aynı yere geliyoruz. üç sekmeye düşeceğiz. Tam olarak buradayız. Şimdi diğeri için de şuradaki lambanın tam ucunu hedef alacağız arkadaşlar. Tam ucunu e, burada sol ve sağ kliği gösteriyor arkadaşlar. Tam olarak onu bunun ortasında nişanlıyoruz. Tek barda yolluyoruz. Bu da aynı şekilde buraya geliyor. Yani bunu e, bir tane sekmeyle yollarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Onu unuttum ben. İki, bu line-up'ımızda ikisini de bir sekmeyle atacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde hızlı atmaya geçelim. Şimdi tam olarak buradayız. Şimdi tek sekmeyi ayarladım. Şimdi bir iki üç diye saymıştık arkadaşlar. Tam olarak oraya eğimimi getiriyorum.
Şok oku. Şok oku.
Şu şekilde atarsam gördüğünüz gibi aynı anda düşüyorlar ve buradaki oyuncu artık yok. Buradaki oyuncu öldü arkadaşlar. Şimdi siz düşünebilirsiniz ya buradan piklemiyor adamlar vesaire düşünebilirsiniz. Arkadaşlar spot düşürmek için bile kullanılır yani. Artık buradan bir oyuncunun piklemediğinde yüzde yüz eminsiniz.
Şurası.
Piklediyse ölmüştü arkadaşlar. Piklemediğinde yüzde yüz eminsiniz. Ve artık buraya bakmanıza gerek kalmayacak. Ee, buralara bakarsınız veya smoke atarsınız, side'a girersiniz arkadaşlar.
Şurası.
Sırf spot düşürmek için bile, yani bakmanız gereken bir de buraya tabii ki bakarsınız.
Şurası.
Ee, bakmanız gereken yerleri düşürmek için bile olabilir arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Ha bir de şunu da göstereyim arkadaşlar. Shock dart videosu ama şuraya Sova'yla ok atmayı unutmayın.
Görüş sağlıyorum.
Bu ok çok iş yapıyor. Buradaki oyuncuyu gösteriyor veya buradaki oyuncuyu gösteriyor. Yani bu ok bayağı önemli. Bu oku atmayı unutmayın. Görüş okunu atmayı unutmayın arkadaşlar girerken. Evet, gelelim şimdi benim özellikle düşük elolarda kullanmayı sevdiğim en güzel line-up'a arkadaşlar. Şimdi elime bir tane Odin alacağım. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, düşük elolarda özellikle buradan Odin alıp tararlar arkadaşlar ve burayı kerpiç ederler. İşin tam manasıyla kerpiç olurlar arkadaşlar. Buradan rushlayan takım bir anda yok olur buradan tarayan Odin sayesinde. Şimdi bunu engellemenin bir yolunu göstereceğim arkadaşlar size. Yani tabii ki basic bir şekilde şuraya pusup merminin çıktığı yeri tarayıp adamı öldürebilirsiniz ama biz şekilli şukulu yolları seviyoruz line-up'çılar olarak. Şimdi gene aynı yere geliyoruz arkadaşlar. Bu sefer üç tane e, mermer değil de iki mermer aşağı ineceğiz. Ve eğimimizi elime operatör alayım, daha kolay göstereyim. Şimdi eğimimizi tam şuraya nişanlayacağız arkadaşlar. Nerenin eğimini nişanlayacağız? Tam olarak bu yüz barı var ya arkadaşlar. yüz barının altında bir tane çizgi geçiyor böyle, görüyorsunuz. Tam olarak onu buraya nişanlayacağım. Nişanladım. iki e, charge'la atıyorum. Bakın şu şekilde göstereyim. iki charge'la atınca tam olarak buraya bir tane okumuz düşüyor. Yani buradan tarayan adam ilk damage'ini yedi bile şimdiden. Şimdi hemen arkasından diğer oku yollayacağım. Aynı anda düşmeleri için. Şimdi gene aynı yerdeyim. Hiçbir şekilde yerimi değiştirmedim. Şimdi eğimimi Tam olarak buraya tutuyorum arkadaşlar. Ve tek charge'la, e, tek charge'la tek sekme ile bunu atıyorum.
Şok oku.
Bu da tam olarak buraya, yani aynı yere düşüyor.
Şurası.
Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde yapalım ikisini, bakalım ne kadar ölümcülmüş bu combo. Hemen ayarlıyorum. Hood'u ayarladım.
Şok oku.
Evet, gördüğünüz gibi ikisi de aynı anda düştü. Ve buradaki Odinci arkadaşımız ne olduğunu bile anlamadan öldü. Yapacak bir şey yok. Siz de G G Ez yazarsınız. Odin mi vesaire yazarsınız. Azıcık dalga geçersiniz. Odinli arkadaşımızla telefon çaldı. Hemen sessiz atıyorum. Odinci arkadaşımızla azıcık dalga geçersiniz Odin çektiği için. Evet, şimdi okumuz arkadaşlar short keseceğiz. Short'tan buradan pikleyen biri varsa onun direkt öldüreceğiz onu arkadaşlar. Ee, ama bunu B arkasından yapacağız. Bunu A arkasından da atılışını gösteririm. Bunu B arkasından atacağız arkadaşlar. Tam olarak buradaki bariyerlere sıfır bir şekilde geliyoruz. Tam olarak buradan sıfır bir şekilde geliyoruz. Şimdi tam olarak buraya bu sağ alttaki karelerin sağının, sağdaki karenin altını nişanlıyoruz. İki sekme full charge boyunca geliyoruz arkadaşlar, atıyoruz. Bu buradan sekiyor, buradan sekiyor ve tam olarak ilk şok okumuz buraya düşüyor. Şimdi tamamen aynı yere geçiyorum. Tamamen aynı yere geldim. Şimdi ikincide de arkadaşlar tam olarak, e, şuradaki şeyin üstüne nişanlıyoruz. Bir sekme boyunca zıplayarak atıyoruz bunu. Bu da tam olarak buraya çarpıyor. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yapalım. Bakalım nasıl oluyormuş. Tam olarak kendimi buraya nişanladım. Şuraya geldim. Hop attım.
Şok oku. Şok oku.
Bunu attım. Gördüğünüz gibi aynı anda düşüyor ve short'tan pikleyen adam artık yok. Buradan pikleyen adam artık ölü. Yani bu line-up'ı biliyorsa arkadaşlar, yani bir kere yer muhtemelen. İkinci de arkadaşlar oradan buradan daha hızlı piklediği için buradan şok okunu görür görmez kaçar arkadaşlar.
Şurası.
Şimdi bir de buradan değil de buradan atacağız.
Şurası.
Yani gene buradan piklerim ben şok okunu görürsem kaçarım diye düşünüyorsa hadi gelelim aynı yere farklı bir yerden şok oku atmaya.
Şurası.
Gelelim e, diğer taraftan A short'a atabileceğimiz line-up'ımıza. Şimdi bu line-up'ı atabilmek için ilk olarak bu kutuya sıfır bir şekilde geliyoruz. Şimdi e, hood'umuzun bu e, C hood'u var ya arkadaşlar. C hood'unun köşesini tam olarak, hatta operatörle göstereyim. Tam olarak şuraya sıfırlayacağız. Şu şekilde atarsam göreceksiniz zaten, anlayacaksınız. Tam olarak şu en köşesini buraya nişanlayacağız.
İki sekmede atıyorum.
Şok oku.
İki sekmede atınca da bu ok geliyor. İlk olarak tam olarak buraya düşüyor.
Şurası.
Bu ilk oktu. Şimdi ikinci ok atacağım. İkinci ok içinde de aynı şekilde drone'umuzun, bu sefer C Hood'un değil, drone'umuzun tam solundaki sekmeyi şuraya nişanlıyoruz ve bir sekmede atıyoruz. Bir sekmede atınca da bu ok buradan geliyor. Aynı şekilde buraya düşüyor. Şimdi arka arkaya atalım. Bakalım short'u ne kadar hızlı düşüreceğiz. Şimdi ayarlıyorum ben bunu. Ee, bariyerler açılır açılmaz hemen bunu yolluyorum.
Şok oku.
Arkasından da bunu yolluyorum.
Şok oku.
Gördüğünüz gibi aynı anda düşüyor ve buradaki short'tan pikleyen arkadaş yine öldü. Gelelim saldırırken A'da bizi şuradan pikleyen arkadaşı öldürmeye.
Şurası.
Şimdi e, agresif piklerde şu şekilde pikleyen insanlar oluyor. E, operatörlü olsun, vandallı olsun, şu şekilde pikleyen arkadaşlar oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Tam olarak şuraya düşecek iki tane şok, e, shock dart göstereceğim ben.
Şurası.
Şimdi buradaki varilin üstüne çıkıyoruz. Elimize shock dartları aldık. Şimdi drone'un sağını şuradaki, e, şöyle göstereyim. Tam şuraya aim koyuyoruz. Şuradaki çıkıntının şurasında aim koyuyoruz. Drone'un sağ tarafına. Aim'imi koydum. İki sekmeyle atıyorum. Bu da bu şekilde geliyor. Tam olarak şuradan geliyor. Tam şuraya düşüyor.
Şurası.
Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci shock dart'ı da hemen göstereceğim. İkinci shock dart'ta e, sol kare tam olarak şuraya aim'inizi koyacaksınız sol kare ile. Tam olarak şunun e, üstüne gelecek bu alttaki sol karenin başı. Bu da tek tek charge'la atılıyor. Bu da şu şekilde bunun üstünden geçiyor. Tam olarak buraya düşüyor. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi drone'un sağ tarafını koydum. Şuranın üstüne.
Şok oku.
Evet, şu şekilde attım. Arka arkaya düştü gördüğünüz gibi. Bunları biraz daha hızlandırabilirsiniz tabi. Buradaki oyuncu da Meftah. Evet, şimdi gelelim A arkasından pazarda pikleyen bir oyuncuyu öldürmeye.
Şurası.
Yani tam olarak şurada duran bir oyuncuyu öldürmeye. Genellikle şuradan operatörler pikler, e, çok agresif bir şekilde açılmadıkları sürece bu şekilde. Yani onunla da şuraya açık verecekleri için genelde şuradan piklerler operatörler.
Şurası. Şurası.
İşte buradaki oyuncuyu öldürmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki oyuncuya double shock dart'ımızı atmak için tam olarak şuraya köşeye geliyoruz. Buradaki domuz kutusunun oraya. Şimdi e, tam olarak şuraya, tam bunun ortasına şuradaki sağ sol klik var ya, onu tam ortalıyoruz ve iki germede atıyoruz.
Şok oku.
İki germede attığımızda Tam olarak bu buraya düşecek. İlk şok dartımız bu. Şimdi hemen ikinciye geçeyim. İkinciye geldim buraya. İkinci içinde bu gene uzun bir dikdörtgen var ya, onun ikinci barı, yani ilk barın sonu tam olarak buraya geliyor. Bir sekme bir charge'da atıyoruz bunu. Bu bir sekme bir charge'da şuradaki duvardan sekecek, tam olarak buraya düşecek.
Şurası.
Şimdi bunları hızlı bir şekilde atmaya geçelim. Tam olarak buraya geldim.
Şok oku.
Aynen böyle hızlı bir şekilde atıyorum. Ve gördüğünüz gibi çifte şok dartlarım tam olarak buraya düşüyor ve buradan pik oyuncu artık ölü. Şimdi son okumuzda Spike'ı kurduğumuzu varsayıyorum. Şuraya kurduk Spike'ı ve site'den çıkıyoruz.
Spike düştü.
Main'deyiz.
Bana avcı derler.
Ay ulti açtım.
Ultim hazır.
Dur, bana avcı demezler daha. Şimdi e, main'e geçtik ve burayı kapattılar vesaire. Site'e hiçbir şekilde giremediğimizi varsayıyoruz. Böyle bir line-up'ımız var. Şimdi bunlar burada bombayı kurarken, e, çözerken daha doğrusu bizim şu şekilde iki tane okla bu çözen arkadaşı öldüreceğiz.
Spike'ı yerleştir.
Tam olarak buraya sıfırlanıyorum. Sıfır bir şekilde geliyorum. Şimdi tam olarak bunun üstüne bu sekme yazısını getiriyorum. Ee, bir bar atıp atıyorum.
Şok oku.
Ve bu tam olarak buradaki spike'ın üstüne geliyor gördüğünüz gibi.
Spike burada.
Şimdi geldim. Bunu tam ortalıyorum. Zıpladım attım.
Şok oku.
Zıplayıp atınca da bu da aynı şekilde aynı yere geliyor. Şimdi bunu hızlı yaparsak tam olarak buraya sıfırlandım. Şimdi sekme yazısının üstüne geldim. Çözme sesini duyar duymaz bunları arka arkaya böyle yolladım mı buradaki spike tabii ki de çözülmeyecektir.
Spike bende.
Video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.